One place, blocktube.tv.
BlockTube.TV'de cumartesi akşamı saatler 17'yi biraz geçmişken piyasalarda en az ritimler kadar gergin ve dikkat kesilmiş durumda. Kripto dünyasından sıcak bir başlık var. Bitcoin.com'da yer alan analize göre Bitcoin yaklaşık 87 bin dolar seviyelerinde adeta sıkışmış durumda. Fiyat dar bir bantta hareket ediyor. Hacim düşüyor. Ama bu genelde piyasada büyük bir hareketin öncesine işaret ediyor. Teknik tarafta volatilite azalırken yatırımcılar yukarı mı aşağı mı sorusunun cevabını bekliyor. Bu tarz dönemler genelde sabır testidir. Piyasa sessizken zincir üstü veriler uzun vadeli cüzdanların pozisyonlarını koruduğunu gösteriyor. Yani panikten çok hazırlık havası var. Böyle zamanlar bize şunu hatırlatıyor. Kriptoda en gürültülü anlar çoğu zaman en sessiz anların hemen ardından gelir. Sen bu tarz sıkışma dönemlerinde ne yapıyorsun? Kenarda bekleyip tabloyu mu izliyorsun? Yoksa pozisyonunu önceden mi almayı seviyorsun? Şimdi bu gerilimi biraz serbest bırakalım. Ritmi yükseltelim. BlockTube.tv frekansında dans pistine doğru akıyoruz. Sıradaki parça enerjiyi tam yerine taşıyacak.
BlockTube.